Herkese merhabalar. Yeni bir video ile siz, sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu iletişim ve iletişim ögeleri ve e, konuğumuz da Adnan Menderes Üniversitesi'nden çok sevgili öğretmenim Gülnur Karakaş Tandoğan. Hatta geç, bir dönem benim de dersime girmişti. Hocam merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim Denizciğim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam, teşekkür ederim. E, başlamadan önce biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Zaten sen biraz bahsettin ama ben de hani tekrara kaçacak olsun te- bahsedeyim. Menderes Üniversitesi'nde Kuşadası'nda e, Turizm Fakültesi'nde iletişim derslerine gir, e, giriyorum. Başka girdiğimiz dersler de var ama Deniz'de biz iletişim dersi sayesinde tanıştık. Geçen dönem güzel bir dönem oldu bizler için. E, bu şekilde derslerde iletişimle ilgili öğrencilerimizle paylaşımlar yapıyoruz.
<laughs> E, o zaman hocam hemen başlayalım vakit kaybetmeden. E, iletişim nedir sizce?
Tabii. E, İletişim çok geniş bir konu tabii ki. Yani e, ve e, temel bir konu. Çünkü yeme içme gibi, barınma gibi aslında e, ihtiyaçlarımızdan bir tanesi. Daha doğrusu ihtiyaçlarımızı karşılama yollarının en önemlisi diyebiliriz. E, tüm temel gereksinimlerimizi biz iletişim sayesinde karşılıyoruz. E, o yüzden olmazsa olmazımız, insanlık için, e, insanlığın devam e, etmesi için olmazsa olmaz bir süreçten bahsediyoruz. Ve bu süreç içerisinde aslında anlaşmanın, karşı tarafı anlayabilmenin yollarından bir tanesidir iletişim. İletişim sayesinde birbirimizi anlayabiliyoruz ve bir takım paylaşımlarda bulunuyoruz. Bu paylaşımlar bilgi paylaşımı, duygularımızı paylaşabiliyoruz, düşüncelerimizi paylaşabiliyoruz ve karşı taraf da bunları anlamaya çalışıyor tabii ki. Böyle karşılıklı e, yürüyen bir süreçten bahsedebiliriz iletişim e, süreci dendiğinde.
Tamam hocam. E, peki şu soruyu sormak istiyorum. Açıkçası şahsen benim de merak ettiğim konulardan bir tanesi oluyor. E, iletişimin e, hayatımızdaki yeri nedir? Hani bunu açıklayabilir misiniz?
Hayatımız başlamadan önce e, başlayan bir süreç. Yani biz anne karnındayken aslında anne ile bebek arasında kurulan bir e, iletişim mekanizması var. E, anne bebeğin sağlığından, her şeyin yolunda gidip gitmediğinden aslında onun verdiği tepkilerden e, bir şeyler çıkararak bunu anlamaya çalışıyor. E, annenin tekme atması örneğin annesi e, sağlıklı olduğunu, her şeyin yolunda gittiği mesajını iletebiliyor. O nedenle aslında biz daha hayata gelmeden önce bizim hayatımızda var olan bir e, olaydan bahsediyoruz. O kadar temel, o kadar önemli bir süreç ve tabii ki hayatımızı sonlandırana kadar da E, özellikle özel hayatımızda, arkadaşlıklarımızda, e, ilişkilerimizde ve tabii ki iş hayatımızda çok çok önemli bir yere sahip. Buralarda başarılı olmak, insan ilişkilerinde başarılı olmak, iş hayatımızda başarılı olmak, iletişimi iyi yapıp yapmadığımızla alakalı, bilinçli olup olmadığımızla alakalı. O yüzden de yeri e, çok önemli ve bunu ne kadar biz sağlam e, inşa edersek, e, çocukluğumuzdan itibaren ne kadar iletişim konusunda kendimizi geliştirirsek, e, bu ömür boyunca bizi aslında rahat ettirecek bir e, uğraşıya dönüyor. O yüzden iletişim e, dendiği zaman e, çocukluktan, bebeklikten itibaren geliştirdiğimiz e, bir takım davranışlar, alışkanlıklar ve beceriler sayesinde hayatımıza kattıklarıyla çok alakalı.
Hı hı. E, şimdi e, genel olarak e, iletişimin ne olduğundan bahsettik, unsurlarından e, kısaca bahsettik. Teşekkür ederim. E, peki şunu sormak istiyorum. E, doğru iletişim kurma tekniklerinden bahsedebilir misiniz? Yani nasıl iletişim kurmalıyız?
E, tabii iletişim kurmak dediğim gibi öğrenilen bir süreç, adım adım. E, önce ailede bize aslında nasıl iletişim kurulmasıyla gere- kurulması gerektiğiyle ilgili ailemiz bize örnek olmaya başlıyor. Onların birbiriyle ilişkisi, anne babanın birbiriyle ilişkisi, çocuklarla ilişkisi ve iletişimi bizim aslında ileriki hayatımızda e, nasıl iletişim kuracağımızla alakalı olarak bize bir e, bilgi e, akışı sağlıyor ve biz aslında öğrendiklerimizi, gördüklerimizi taklit ederek e, iletişim konusunda e, bir yerlere gelmeye çalışıyoruz. E, dolayısıyla ilet- doğru iletişim tekniklerini e, biraz bu deneyimlerle, yani e, ölçerek neyin doğru, neyin yanlış e, olduğunu e, etrafımızda izleyerek, gözlemleyerek biz de uygulamaya çalışıyoruz. Ama bu ne kadar doğru, ne kadar eksik oluyor? Tabii bu e, çok tartışılan bir şey. O yüzden okullarda bunun özel eğitimlerinin verilmesi, ilkokulda hatta çok daha erken ana sınıflarından itibaren doğru iletişim nasıl kurulur? İnsanlara kendimizi, derdimizi anlatırken e, bunu nasıl gerçekleştirmeliyiz? Karşımızdakini anlarken nelere bakmalıyız? Dolayısıyla bunların eğitim e, sürecinde yerinin olması insanların iletişim konusunda da çok daha sıkıntı yaşamasına neden olacak. Örneğin iyi bir dinleyici olacak. Örneğin beden dilini doğru kullanan birisine dönüşecek. E, ama ne yazık ki biz de hani ben e, öğrencilerime de danıştığım zaman, sorduğum zaman hani hiç e, iletişimle ilgili bir e, gördünüz mü bugüne kadar diye. Maalesef bu konuda çok büyük eksiklikler olduğunu görüyorum. Yani duyuyorum. Ee, birçok e, öğrencimiz üniversite e, sıralarına kadar bu konuyla ilgili herhangi bir ders almadığını söylüyor. Çok geç kalınmış bir süreç ama her zaman söylüyorum, geç kalınsa da az da olsa telafisi de olabilecek bir süreç. Ama keşke çok daha bilinçli, bu konuyla ilgili donanımlı bireyler olabilsek başlangıçtan itibaren. En fazla ailemizde E, gördüğümüzü tekrarlamaya çalışıyoruz doğru ya da yanlışıyla. E, sonrasında biraz özel ilgiye girdiği zaman insanlar araştırıyorlar. Acaba beden dili nasılmış? Acaba ben insanların mimiklerini nasıl okuyabilirim? Nasıl daha iyi bir dinleyici olurum? Yani daha çok özel ilgi alanıyla alakalı olarak kendimizi geliştiriyoruz. Ama dediğim gibi burada destek çok önemli. Ee, özellikle bu konuda e, eğitim sisteminde yerinin olması gerekiyor. Şimdi doğru iletişim teknikleri kesinlikle öncelikle ben temel olarak şunu söyleyebilirim. Farkındalıkla çok alakalı. Yani ben iletişim konusunda e, iyi olarak ne yapıyorum, kötü olarak ya da eksik olarak neler yapıyorum veya ne yapmamam gerekiyor. Yani biraz böyle içe dönük iletişim dediğimiz kişinin önce kendisiyle iletişim kurarak artılarını eksilerini bir önüne koyması gerekiyor. Bunu da nasıl yapabilir? Yaşadıklarından yola çıkarak, hatalarından yola çıkarak, dersler çıkararak e, arkadaşlarımla niye kavga ediyorum, sevgilimle niye geçinemiyorum ya da iş hayatımda niye e, daha doğru konuşamıyorum, doğru kendimi ifade edemiyorum gibi önce kendisine dönük olarak e, çıkarımlarda bulunması ve farkındalığını sağlaması gerekiyor. Sonrasında da zaten eksiklerini bilirse e, bunları giderme şansı elde edecek, iyi taraflarını bilirse bunları daha da öne çıkarma şansı elde edecek. E, bu gibi bir e, süreçle önce kendimizle başlayan bir e, yolculukla e, sonrasında diğer iletişim boyutlarında başarılı olmak söz konusu olacaktır tabii ki.
Hı hı. Teşekkür ediyorum öğretmenim. Çok sağ olun. Çok bilgilendirici bir konuşmaydı. <laughs> Ee, peki hocam şu sorumuzla devam et- etmek istiyorum. Sonrasında benim size sormak istediğim bir sorum olacak uygun görürseniz. Şimdi doğru iletişim tekniklerinden bahsetmiştik e, sizinle bir, biraz önce. Peki şimdi biraz sizinle alakalı konuşmak istiyorum. Bir iletişim hocası olarak günlük hayatınızda iletişim kurarken nelere dikkat edersiniz? İşte hani e, ailenizle, arkadaşlarınızla herhangi biriyle konuşurken, iletişim kurarken.
Evet, şimdi kimse mükemmel değil. Her zaman şöyle bir yanlış düşünce oluşuyor. İletişim e, dersleri veriyorsunuz. O yüzden herhalde iletişiminiz mükemmeldir. Hiç iletişim sıkıntısı yaşamıyorsunuzdur gibi. Halbuki hepimiz insanız. E, bazen hatalar yapabiliyoruz. Ama hani en azından hatalarımın farkında e, olmaya çalışıyorum. Dediğim gibi o farkındalığımı geliştirmeye çalışıyorum. Ee, ki zaten genel bir kuraldır bu. Fark, e, hatalarını fark edersen üzerine gidersin ve e, tekrarlamazsın. Onlardan ders çıkarırsın. Dolayısıyla ilk olarak e, kendimi e, eleştiriyorum. Acımasızca bazen eleştiriyorum hatta. E, bu çok önemli bir e, adım diye düşünüyorum. İnsanlar gerçekten e, acımasızlığın tabii ki dozunu çok arttırmamak gerekiyor ama hani e, önce kendimizde eksikleri ve hataları bir e, görmemiz lazım.
E, o yüzden iletişimde de eğer bir sıkıntı yaşarsam önce kendime dönüp bakıyorum. Benden kaynaklanan neler olabilir diye. Benim yanlış anlamam e, ne konuda ya da ne yönde olabilir diye. Sonrasında da çok önemli bir süreç bence. Ben e, yani özel hayatımda buna çok dikkat etmeye çalışırım. Daha çok konuşmaktan çok dinlemeyi e, önemserim. E, ve her zaman derslerde de bunları e, anlatmaya çalışıyorum öğrencilerime. Aktif dinleme çok önemsenen bir süreç değil ne yazık ki. Biz hep konuşarak iletişim kurduğumuzu düşünüyoruz. Konuşmanın çok daha önemli olduğunu ve daha yoğun olduğunu düşünüyoruz iletişim içerisinde ve bu yanlış bir düşünce. Aslında en fazla yapılan iletişim eylemi e, dinleme eylemidir. E, dinleme derken hani illa birisi karşımızda oturacak, bizimle konuşacak, biz de dinleyeceğiz gibi bir süreçten bahsetmiyorum. Yani sadece sözcüklerin dinlenmesi değil burada. Hatta e, çok daha fazla e, olması gereken beden dilinin dinlenmesi, mimiklerin dinlenmesi. Çünkü onlar da birer işarettir. Neyi işaret eder? Bizim duygularımızı, düşüncelerimizi. Biz derste bunları kod olarak anlatıyoruz ama hani daha genel bir tabir kullanmam gerekirse, dolayısıyla öncelikle karşımdaki kişinin ne söylemek istediği benim için daha önemli olmalı, ne söylediğinden çok. Ee, ve bunu da ancak e, hareketlerine bakarak, yüzündeki e, ifade değişimlerine bakarak, e, mesela bir kaşını kaldırması bile aslında bir söyle, o an söylemediği, gizlediği ya da e, o an söylemek istemediği bir şeyi ifade edebilir ve söylediğini tamamlayabilir veya e, uyum sağlamayabilir ve ben buradan bile bir bu uyumsuzluktan bile bir şey çıkartırım. O yüzden kendi özel hayatımda dinlemeyi çok önemsiyorum ve karşımdakinin e, benden ne beklediğini, ne istediğini, neden böyle konuştuğunu e, daha iyi anlamaya çalışıyorum ki mesajını biraz daha güzel bir şekilde çıkartabileyim. E, o yüzden e, herkese de tavsiye ediyorum. Yani e, konuşmaktan çok dinlemeyi önemseyin. E, o zaman çok daha böyle e, sorunların da farkına varacaksınız. Karşınızdakinin duygularının, düşüncelerinin de daha fazla farkına varacaksınız. Ve tabii bir de empati. Empatiyi de önemsiyorum. E, çünkü e, sonuçta sosyal varlıklarız ve anlaşabilmek için karşımızdakinin e, karşımızdakini iyi anlamamız gerekiyor. E, ve eğer bir empati yapacak durum olursa, çünkü her durumda empati yapma gereksinimi duymuyoruz tabii ki. E, böyle bir durumda empati e, muhakkak yapmaya gayret ediyorum. Karşımdakini daha doğru anlayabilmek adına.
Hı hı. Peki hocam, e, son sorum olarak şunu sormak istiyorum. Açıkçası benim merak ettiğim bir şey bu. Hani e, geçen dönem e, okulda e, derslerimiz olurken e, derste bize bir şey söylemiştiniz. Hani insan ne kadar e, hani empati yapabiliyor olsa da e, içinde mutlaka bir, bir bencilliği vardır. Bencil bir varlıktır e, diye e, bahsetmiştiniz.
Evet.
Yanlışım varsa düzeltin lütfen. Hani e, <laughs>
Yok, hayır, tabii doğru, doğru bir e, hatırlama, doğru.
E, peki hani bunu nasıl e, hayatınızda şekillendiriyorsunuz? Yani yeri yeri gelince bencil olup yeri gelince empati yapan biri mi oluyorsunuz? Nasıl yer değiştiriyor? Biraz karışık sordum ama.
Evet.
<laughs>
Cevap vermeye çalışayım çünkü çok zor bir konu empati. Yani empati çok özel bir süreç çünkü. İki kişi arasında, iki taraf arasında gerçekleşen bir süreç. Ve e, şunu savunuyorum, herkese empati kurabiliyor olmamız gerekiyor. Empatiyi sempatiyle de karıştırmamak lazım. Empati zaten bizden farklı bir durumdaki, koşullardaki kişileri daha iyi anlamak adına kendimizi o koşullarda hayal ediyoruz, düşünüyoruz. Ve neden öyle yaptığını, neden öyle düşündüğünü, konuştuğunu daha net çıkarmaya çalışıyoruz. Şimdi dolayısıyla burada kendimizi bir kenara bırakmamız lazım. Kendi duygularımız, önyargılarımız, fikirlerimiz söz konusu olursa zaten empati kurmamız mümkün değil. Ama insan bencil bir varlık diyoruz. Ee, ister istemez öyle olmak zorunda, hayatta kalabilmek adına, bir yerlere e, ulaşabilmek adına. Ama e, empati geçici bir süreç olduğu için zaten sonrasında tekrar kendimiz oluyoruz. Yani o süreç bittikten sonra, karşımızdakini e, anlama sürecimiz bittikten sonra tekrar zaten kendimize dönüyoruz. Kendi dertlerimize, kendi duygularımıza, düşüncelerimize. Ama o süreçte tabii ki o bencilliği bir kenara bırakmanız lazım. Ama bencil karakterdeki kişiler, kendisini çok daha önemseyen kişiler işte bu süreçte bunu çok fazla gerçekleştiremiyorlar. E, empati biraz daha e, paylaşıma açık, bunun bilincinde, sosyal bir varlık olduğunun bilincinde olan, başkalarını da yeri geldiğinde önemsemeyi e, bilebilen kişiler tarafından daha kolay gerçekleştiriliyor. Ama şunu da unutmamak lazım. E, herkesle empati kurabiliriz ama bu çok hassas kişiler için biraz tehlikeli bir de süreç. Çünkü e, onların dertleriyle, onların üzüntüleriyle çok daha fazla üzülmemiz e, söz konusu olabiliyor. O yüzden bunun dozunu da iyi, iyi ayarlamak lazım. Gene bunun anahtarı nerede? Kendimizi bilmekte. Yani bizi üzen, nelere hassasiyet duyduğumuzu ya da bu kadar hassasiyet karşısında ne kadar yıprandığımızı keşfedersek ona uygun dozlarda empati yapabiliriz. E, ama empati konusunu e, her zaman e, yapmamız gerektiğini bilmemiz lazım. Yoksa e, bu sefer de e, dediğim gibi çok kendimiz oluruz. Hep kendimiz ben ben dersek e, başkaları da e, aynı şekilde davrandığı sürece sosyalleşmemiz, e, ilişkilerimizi geliştirmemiz çok mümkün değil. O yüzden karşılıklı bir süreç yani. Hep bir kişinin empati yapıp diğer kişilerin ilgi beklemesi de ol, ol, e, beklenecek bir şey değil tabii ki.
Yani öz
Karşılıklı olması gereken bir süreç.
Yani özetlememiz ge- gerekirse be- bencil olmakla empati kurmak arasındaki e, ilişkiyi ve dozu aşmamak gerekiyor. Doğru mu anlıyorum?
Tabii tabii. Do, do, her şey dozunda aslında. İletişimde de öyle. Her şey dozunda olmalı. Hiçbir şeyi abartmayacaksınız. İletişimde bir şeyi abarttığınız zaman e, esprisini, özelliğini yitirmeye başlıyor. Hatta tam tersi etki etmiyor. Mesela beden dilini çok seviyoruz, çok önemsiyoruz. Ama bunu çok abarttığınızda, belli hareketleri çok fazla yinelediğinizde etkisini yavaş yavaş kaybettiğini, hatta daha da olumsuzlaştığını. İşte konuşmayı abartmayacağız. Dinleme çok güzel diyoruz ama sürekli dinleyen tarafta olmayacağız. Arada kendimizi de tabii ki ifade edeceğiz. O yüzden belli e, eylemleri sırf olumlu eylemler diye abartmamak gerekiyor. Her şey yerinde ve dozunda, miktarında e, gerçekleştiğinde iletişim konusunda daha az sıkıntı yaşıyoruz. E, dediğim gibi bu da önemli bir e, süreç iletişim içerisinde. Abartmamak.
Anlıyorum öğretmenim. Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir e, sohbetti.
Ederim.
Çok da bilgilendirici bir videoydu. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa almak isterim öğretmenim.
Yani iletişim konusunda umuyorum ki ileriki eğitim dönemlerinde çok daha erken yaşa indirilir bu konuda verilen eğitim. Üniversitede çok geç kalındığını görüyorum. Tabii ki hani lisede, ilkokulda, ortaokulda belli derslerin içeriğinde birkaç hafta değiniliyor ama kendi başına, tek başına bir ders olarak ve bu konuda özel eğitim almış hocalar tarafından bunun gerçekleştirilmesi, e, toplumun e, toplumsal iletişiminde gerçekleşmesinde çok önemli. Çünkü biz e, bu konuda da çok sıkıntı yaşıyoruz ne yazık ki. Kişiler arası iletişimden bahsettik ama ona da ayrıca belki sonra değinilir. E, toplumsal iletişimimiz de biraz problemli. Yani insanların toplumsal alanlarda birbirlerinin e, alanlarına saygı göstermeden müdahale etmesi, e, çatışmaların yaşanmasını da e, getiriyor. İşte insanlar kuyruklar, market kuyruklarında birbirinin önüne geçmeye çalışıyor. Trafikte zaten sürekli bir kavga, gürültü. Bunları önlemenin yolu eğitimden geçiyor. O yüzden de hani her iletişim boyutunda başarıyı getirmek adına eğitimle ve deneyimle beraber daha sıkıntısız süreçler bizi bekliyor olacaktır. Temennim bu yönde diyerek e, noktayı koyayım.
Tamamdır öğretmenim. Çok teşekkür ederim tekrardan her şey için. Görüşmek dileğiyle.
Denizciğim.